Aa, yine gol.
Ben de geçeceğim şimdi.
<laughs> Sen de mi geçeceksin? Hadi geç. Hadi geç bakalım. Evet. Hop Utku hoppa. <laughs> Bir daha geç. Hoppa. <laughs>
Ay koltuğa da geçmiyorsun.
Şimdi ekskavatörle mi oynayacaksın? Ekskavatörün hangi renk Utku?
Sarı, siyah,
Hı.
siyah,
Evet.
gri.
Gri. Bu kadar. Başka yok değil mi?
Burada da gri var, burada da.
Sarı, siyah, gri. Aferin sana Utku.
Açsana bacağını, sonra ışığı
Ha, ekskavatör mü geçecek? Hadi geçsin bakalım. Geçti. <laughs> Utku da geçti.
Bu buraya gelmiş.
Evet.
Çok ben oldu bak. Artık yere. Aa, bunu çalmıştık biz.
Evet, biz drone'la buraya çarptık. Drone çat diye çarptı düştü.
Buraya.
Evet. Buraya mı çarpmıştık?
Dün çalmıştık.
Biz drone getirmedik. Oysa ki hava güzelmiş. Değil mi Utku? Rüzgar yok. Tam drone'luk hava.
Bir de böyle çarptı. Böyle çarptı böyle.
Öyle mi oldu?
Aa, çok bekledi bu da.
Hı?
Tamam bu da.
Hadi toptaki renkleri say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5 tane var.
Hangi renkler var? 3 rengimiz var.
2 tane rengimiz var.
Say, renkler ne? Renkleri söyler misin bir tane?
Sarı, mavi, turuncu,
Sarı hangisi? Evet. Aferin.
mavi, sarı.
Ha? Evet. Sarı, mavi, turuncu değil mi? Hangisi sarı? Göster bakalım.
Bu sarı.
Aferin. Hangisi mavi? Hangisi ben göremedim.
Of, oynadı bu top.
Ah, hadi.
Hadi. Bacağımı aç.
İşte.
Ben çok uzaktan yapacağım.
Oo, çok uzaktan mı? Hadi.
Ya.
Koş Utku koş. Koş Utku koş. Aferin sana be.
Gelemedi beni.
Ne güzel top sürüyor.
Geçemedim. Geçemedim. Geç, geç, geç.
Evet. Geçti. Gol.
Kaybetmedim.
Evet. İki tane taş koyup kale yapalım mı sana? İki taş koyup kale yapalım mı?
Taş nerede? Ah, o da. Benim taşım Geliyor.
Evet.
Bak benim oradan sesim geliyor.
Hı hı.
Oradan ses geliyor oradan.
<laughs>
Taş var.
Senin sesin yankıyor mu?
Burada bir taş var.
Ha? Aa, bununla kale direği mi yapacaksın Utku? <laughs> Olmaz değil mi?
Bir tane daha. Bir tane daha taş nerede?
Çok küçük bu taşlar. Kale direği için büyük taş lazım.
Bir tane daha taş. Bir taş. Bir tane daha taş.
Ellere bak Allah'ım, küçücük elleriyle taşları topluyor ya. Ya sen ne tatlı bir şeysin ya Utku. Utku. Yeter mi Utkucuğum, gidelim mi? <laughs> Hadi oynayalım.
Taşı buraya.
Ben sana taş bulayım mı?
Ah, bir tane daha taş orada. Bir daha taş burada. Bu da taş bu.
Onlar çok küçük. Bunlarla başka oyunlar oynayabiliriz. Başka oyunlar oynayabiliriz.
Bu çok büyük. Bakar mısın? Çıkıyor mu bu? Tamam, şey. Çıkmıyor bu taş. Çıkabiliyor mu?
Utku gel kocaman taş bulalım beraber. Hadi. Tut elimi. Beraber gidip kocaman taş bulalım. Gel.
Hadi yapalım.
Bak şimdi. Bak görüyor musun? Tam karşıda bir tane var. Kocaman taş. Gördün mü?
Gördüm.
Bak burada. Bu kale direği olur. Bak bir tane de burada var. Aa, bu yerinden kalkmıyor Utku. Ha, kalkıyormuş bak. Kocaman taş. Gördün mü? Hadi bunu alalım. Kale direği yapalım. Bu bir. Evet ben alacağım onu. Bekle sen Utkucuğum. Sana hemen bir futbol sahası yapacağım. Evet arkadaşlar, Utku kale istiyor. Bir tanesini buraya attık. Şimdi bir tane daha taş alacağız. Onunla kale direği yapacağız Utku'ya. Ondan sonra Utku orayı kale olarak değerlendirecek.
Ben alırım mı?
Dur, hayır alamazsın. Taş çok büyük Utkucuğum, çok ağır. Çok zorlanırsın sen. Ben bile zor taşıyorum. Evet. Alıyorum Utkucuğum.
Taşlar şekli böyle.
Evet Utku bak sana kale yaptım. Hadi gol yap. Bir. Hayır ona değil.
Neyle?
Taşa vurmayacaksın. Topunu al gel. Al topunu. Hadi gol yap. Bir. İki, evet. At oradan. At. Oo, bu gol.
Ben de geçtim.
Geçtin. Sen geçmeyeceksin. Top geçecek, tamam mı? Al topu gel. Hadi al topu gel. Tamam bir daha. Kaleyi daraltayım mı biraz daha?
Ben de geçtim.
Zorlaşsın.
Ben de geçtim.
Tamam hadi bir daha. Gol! Aferin sana. Hadi bir daha. Al topu gel. Hop. <laughs> Yapamadın. Buraya gel.
Gidiyor.
Evet. Utku şimdi gol yapacak. Hop. Ve gol olmadı. Olmadı Utku, yapamadın. Bir daha. Evet. Evet Utku koşuyor ve gol. Aferin sana. Sen orada bekle, ben sana pas atayım. Hadi. Git karşıya. Karşıya geç. Utku git oraya.
Dökülüyor bak.
Evet.
Çok uzaklarda bak.
Evet.
Kamerayı gösterdim mi?
Gösterdim, gösterdim. Evet arkadaşlar, Utku şundan bahsediyor. Kamyon oraya toprak döktü. Değil mi Utku?
İndiriyor.
Wow, sese bak.
İndiriyor.
Evet.
Şimdi aşağı indiriyor.
Sen çok seviyorsun değil mi böyle iş makinelerini? Ekskavatör, kamyon. Gel. Hayır gitmeyeceğiz oraya. Gel bakalım buraya. Bak burada ekskavatörün var. Kepçe bunun adı, kepçe.
Çektin mi?
Hı, kepçe.
İşte. Aa, topuklardan kaldı.
Hadi sen gol yap. Küçücük o. Küçücük bir taş. <laughs>
Eski koyarız bunu.
Aa, getir ekskavatörü buraya. Götürme onu, götürme. Ekskavatörü buraya getir.
Getir hemen. Aferin sana, getir. Hadi içini dolduralım. Siyah taşlarla. Buraya gel, buraya Utku, buraya gel. Bak, bütün taşlar burada. Evet. Ekskavatörün kapağını havaya doğru kaldır. Bak şöyle yapalım. Bu şekilde. Evet, hadi doldur bakalım içine. Doldur.
Bak çok kirli.
Utku dolduruyor içine. Oo, bir sürü taş oldu Utku. Çok güzelmiş.
Bu kadar yeter.
Taşlar siyah siyah.
Bu kadar yeter.
Yeter mi? Böyle alabiliyor muyuz? Bak. Oo. <laughs> Utku gördün mü? Hadi bir daha. Dur. Bak şimdi. Oo. Uf, doldu Utku. Bütün taşları topladı Utku.
Şunu dökelim mi?
Hem de ekskavatörle. Götürecek.
Bip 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 bip. Ah, benim sesim geliyor.
Evet.
Bip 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 bip. Bip bip. Bip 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 bip. Şimdi oraya dökeceğiz. Bu da.
Beyaz, beyaz yere mi dökeceğim? Evet.
Şimdi sen tut, sen götür, sen.
Ben mi götüreyim?
Dökülecek sen. Dökülecek şimdi.
Evet, tuttum.
Ay o da dök. O da dök.
Nereye?
Uzaylardan alabiliyor mu? Dökme buradan.
Tamam.
Ay kazabiliyor mu bunlarla?
Getirdim. Toplayalım mı buradan da? Toplayalım mı buradan da Utku taşları? Hadi toplayalım, devam ediyoruz. Bakın içinde, ekskavatörün içinde, kepçenin içinde bir sürü taş var, siyah taş. Şimdi biz biraz daha ekleyeceğiz Utku'yla birlikte. Oo, Utku hepsini aldı.
Hı?
Ha, doldu iyice içi.
Şimdi dön.
Bakar mısın?
Ay gel buraya gel.
Biraz daha alalım. Oo, bütün taşları topladık.
Buraya gel, buraya buraya ben. Anne gel. Yeter bu kadar.
Biraz daha toplayayım mı?
Aa, yeter bu kadar.
Nereye geleceğim?
Buraya. Buraya dök.
Dökelim mi buraya?
Aa.
Tamam, Utku buraya dökmek istiyor. Bir.
Ay dökme dökme.
Tamam, sen dök o zaman.
İğrenç.
Utku mu dökecek?
Sen dök. Ben dökeceğim.
Evet, döküyor. Wow.
Utku hepsini döktün. Kocaman bir tepecik oldu bu. <laughs> Gördün mü? Dağ gibi oldu dağ.
Taşları alayım.
Aa, Utku taşları atıyor.
Atsın şimdi.
Evet. Hadi al oradan. Bak yerde. Hoppa. Atıyor hepsini. Hı hı.
Çok güzelmiş taş atmak.
Güzel.